Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. E T S iki bir otuz altıdayız. bir otuz yediye henüz geçmedik otobüs modları çalışmadığı için. Bugün üç farklı Travego modunun F P S testini yapacağız. Şimdi ilk yarışmacımız gelsin. Evet arkadaşlar, ilk yarışmacımız yeni kasa Travego. İçine geçelim ve testimize başlayalım. Arkadaşlar E T S iki bir otuz altı Road to Black Sea D L C'si orijinal haritadayız. Otobüslerde veya haritada herhangi bir eklenti, skin, kaplama, modifiye yok. Stok halinde nasıl mod yayınlandıysa bu şekilde oyuna ekledik. Saat on iki, trafik seviyemiz yani araç seviyesi iki kademe. Havada da bulut yok. Tüm otobüsler için aynı şartları sağlamaya çalıştım. Buradaki amacımız iyi veya kötü, iyi veya kötü modu aramak değil. Sizin sisteminizde, sizin kullandığınız bilgisayarda bu modlar hemen hemen nasıl performans verir, çalışır mı, çalışmaz mı? Onu denemek, onu deneyimlemek. Bugünkü amacımız bu. Yoksa üç modda birbirinden efsane, birbirinden başarılı, oynamaktan büyük zevk aldığımız otobüs modları. Ekran kartımız bin elli Ti, on altı gigabayt RAM'imiz var. Arkadaşlar bin elli Ti ekran kartı bugün, e, bu tip oyunları oynayan arkadaşların sistemlerinde bulunan belki de en düşük ekran kartlarından bir tanesi. Siz de kendinize göre bir kıyas yapabilirsiniz. Kendi sisteminizde bu modlar nasıl çalışır, performans verir mi vermez mi? Ona göre değerlendirme yapabilirsiniz. Tabii aynı zamanda oyunda herhangi bir grafik modu da yok. Yani E T S iki neyse saf halinde onu yükledik, onunla oynuyoruz. Şimdi üç otobüste de ayrı ayrı kısa bir tur atacağız. Ona göre siz de soldaki tablodan kendi kıyaslamanızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar, e, F P S veya performans değerlendirmesinde otobüslerde kullanılan kaplamanın kalitesi, poligon sayısı, kokpit veya otobüsün iç dizaynında kullanılan malzemeler ve optimizasyon en önemli konular. Yani bir, e, araç oyunda iyi performans vermiyorsa bu onun kötü olduğunu göstermez. Belki de üzerindeki kaliteli kaplamalardan, işlemelerden, poligon sayısından meydana gelen, e, performans düşüklüğü de olabilir. Bunu da böyle değerlendirmekte fayda var. Bazı ufak optimizasyon sorunları da olabilir. Yani gönül ister ki her mod en iyi kalitede, her sistemde, her bilgisayarda çalışsın. Ama maalesef şu anki imkanlarda, şu anki teknikte bu mümkün değil.
Ben, e, sekiz gigabayt RAM ile oyunu oynuyordum. O zamanlar RAM tü-, tüketimi beşlerde geziyordu. Şimdi on altıya çıkardım. yediye kadar geldi. Yani aslında sistem ne kadar RAM varsa o kadar kullanacak gibi. Yani rahat kendine bir alan yaratıyor. Şöyle söyleyeyim. Herhangi bir bilgisayar oyununda arkadaşlar eğer sekiz gigabayt RAM yetiyorsa siz sekizde oynarsınız. Ama nasıl olur? Daracık bir elbise giydiğinizi düşünün. Elbiseye sığdınız, içine girdiniz ama elbisenin içinde kıpırdayamıyorsunuz. İşte aynen öyle arkadaşlar. Düşük sistem bir RAM ile bilgisayar oyunu oynamak, evet oyunlar çalıştırır ama oyunun, oyunun kımıldayacağı yer kalmaz. İşte o yüzden aynı droplar, F P S düşüşleri gibi gibi, e, bazı sıkıntılı durumlarla da karşılaşabilirsiniz. O yüzden RAM'in fazlasının zararı yoktur. Tabi alıp da altmış dört gigabayt takın demiyoruz. Ama yani bugün için artık iki sene önce olsaydı sekiz derdik ama şimdi en az on altı diyoruz. İmkan varsa tabii ki. Yoksa E T S iki bu halde de sekiz gigabayt RAM'le de oynanabiliyor ama, e, herhangi bir grafik modu veya ekstra bir mod yüklediğinizde yavaş yavaş teklemeye başlıyor arkadaşlar. Onu da buradan söylemiş olayım. Bu bir, e, profesyonel test değil tabii ki. Amatörce bir test yapıyoruz. Amacımız hem oyun oynamak, biraz eğlenceli vakit geçirmek, hem de yapabiliyorsak eğer kısa bilgiler vermek. Durum bundan ibaret. Varsa yaptığımız teknik hatalar yorumlarda bilen arkadaşlar yazsınlar. Biz de kendimizi düzeltelim. Dediğim gibi iyi veya kötü modu aramıyoruz. Hepsi birbirinden efsane kaliteli otobüs modları. Hangi mod sizin sisteminizde nasıl çalışır, nasıl verim alır, nasıl verim, e, verim alırsınız? Amacımız bunu göstermek. İlk otobüsümüz Travego on altı oldu. Yeni kasa Travego modu oldu. Bu mod en sevdiğim modlardan. Sizin de çok sevdiğiniz bir otobüs modu biliyoruz. Ee, gayet güzel. Optimizasyonu iyi. Oyunu yormayan bir otobüs modu. Şimdi yavaş yavaş bu otobüste İstanbul içerisindeki turumuzu tamamlıyoruz ve ikinci yarış, yarışmacımıza geçeceğiz. İkinci otobüsümüze geçeceğiz. Tek tek buradan devam edeceğiz. Bu modun içerisinde, bu otobüsün içerisinde arkadaşlar kendi retarderi var. E, kesinlikle herhangi bir eklenti mod kullanmadım. Şu an sadece mod yöneticisinde otobüsler aktif. Hatta aynı otobüsü de eklemedim. Ve aynı zamanda da bu testi yapabilmek için yine bir profil açtım. sıfır bir profilde herhangi bir mod olmadan saf halinde testimizi yapıyoruz. Umarım ki doğru yapıyorumdur. Onu da söyleyeyim.
Tabi burada önemli bir konu daha var arkadaşlar. O da ekran kartı ile alakalı. Artık onu da diğer otobüste anlatayım. Zaten ilk otobüsümüzde kısa seyahatimiz birazdan sona erecek. Ortalama her otobüsle aynı şartlarda bir beş altı dakika sürüş yapmayı planladım. Çok taşmaz diye umuyorum. Tabi bu F P S değerleri arkadaşlar otobüsün dışarıdan kullanımıyla alakalı olarak da değişebilir. Ayrıca tam optimize olmamış, e, grafik modları veya ekstra araç eklentileri, araç fixleri de oyun içerisinde saçma sapan F P S dağılmalarına veya ani F P S düşmelerine veya drop yaşamamıza sebebiyet verebiliyorlar. Tabii ki her yapılan modun da, e, S C S Software yani E T S ikiler yapımcıları kadar, e, stabil olmasını bekleyemeyiz. Genelde bilgisayar oyunları yapımcıları her modun her bilgisayarda çalışabilecek şekilde ayarlarlar. Yoksa herkes iki bin seksen Ti'ye göre oyun yapsa oyunu alacak kişi herhalde bin kişi geçmez, oran olarak söylüyorum. Yani eğer, e, on bin kişide bin kişinin iki bin seksen Ti'yi varsa sadece onlara hitap eden bir oyun olur. Diğerleri için herhangi bir şey ifade etmez. En son Flight Simulator X için, yani iki bin yirmi Flight Simulator oyunu için otuz iki gigabayt RAM'den bahsediyorlardı. E, yani otuz gigabayt, gigabayt RAM olsa herhalde kimsenin başı derdi kalmaz. Evet, şimdi ilk otobüsümüzle alakalı testimizi giriyoruz garajımıza ve burada bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim ikinci yarışmamıza. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda ikinci yarışmacımız geliyor.
Evet, şimdiki test konumuz Travego S efsane otobüs modu. İçine geçelim. Gene aynı şartlarda, aynı saatte ve aynı trafik yoğunluğu devam edeceğiz. Altını vurur muyum bunun burada? Evet. Bu sefer altını vurmadık. Aynı güzergahtan eğer yolu bulabilirsem, navigasyon çalışmadı. Devam edeceğiz. Bunun üzerinde herhangi bir ventil sesi ekstradan veya retarder sesi yok. Mod olarak sonradan siz ekleyebiliyorsunuz isterseniz. Arkadaşlar, ilk otobüste söylediğim konu ekran kartı ile alakalıydı. Biliyorsunuz ekran kartlarının da, e, kendi içlerinde, kendi dahillerinde RAM'leri var. Eskiden, e, yani eskiden dediğim bir iki seneye kadar üç gigabayt, iki gigabayt hatırlarsınız bin altmış ekran kartının bir üç gigabaytlık bir de altı gigabaytlık versiyonu vardı. O zamanlar yeter idi ekran kartı, e, RAM'leri, öyle söyleyeyim. Artık bugün, e, ekran kartlarında minimum altı gigabayt RAM görüyorsunuz. Benim de oynadığım, e, ekran kartı bin elli Ti'nin de arkadaşlar, e, RAM'i, e, dört gigabayt. Biliyorsunuz düz bin elli olan iki gigabayttı. Şu an ben dört gigabayt ekran kartı RAM'inin yaklaşık üç nokta ikisini kullanıyorum. Bu demektir ki eğer biraz daha grafik modu yüklesem, biraz daha oyuna eklenti, e, koysam, ilave etsem o da yetmemeye başlayacak. Buradan da anlaşılıyor ki eğer ekran kartı alacak olursanız ve E T S ikiyi modlarla, özellikle grafik modlarıyla, araç modlarıyla oynamayı seviyorsanız ve imkanınız varsa altı gigabayt RAM'den aşağı, e, daha doğrusu, e, RAM kapasitesi altı gigabayttan az olan V RAM kapasitesi ekran kartı almamaya özen gösterin. Ha, şöyle bir şey var. R X beş yüz yetmiş alırsınız, sekiz gigabayt RAM vardır. Ama kartın gücü ne kadar ki size zaten o kadar versin. O da ayrı bir konu. Ama dediğim gibi eğer bin altı yüz altmış gibi Super, T I gibi alabiliyorsanız, e, bu tip kartlarda zaten altıdan aşağı yok. Siz de imkanlar dahilinde altıdan aşağı, e, V RAM'i olan ekran kartı almamaya özen gösterin. Şimdi bu testi yoğun trafikte ve, e, grafik moduyla yapmak isterdik ama dediğim gibi onlar çok stabil olmadıkları için, ne zaman ne yapacakları belli olmadığı için çok da fazla bir kıstas vermezler diye düşündüğüm için E T S'nin kendi orijinal haliyle denemeyi uygun buldum.
Şöyle biraz trafiğe girelim. Yani eğer bu otobüs modları olmasaydı arkadaşlar bu oyunu nasıl oynardık? Açıkçası herhalde çok da zevk alarak oynayamazdık diye düşünüyorum. Tabii şimdi bu, e, tüm otobüsler arkadaşlar beyaz renk. Herhangi bir kaplama skin kullanmadım. Ne kadar, ne kadar etkiler, ne seviyede etkiler tam kestiremediğim için. Ama şunu biliyorum, yani mesela, e, otobüs dört yüz üç otobüs modunda duman atan egzoz, hareketli paspaslar, animasyon, animasyon içeren, e, modlar F P S değerlerinin düşüşünde bayağı etkili. O yüzden mümkün mertebe en saf halinde deneme yapmak istedim. Arkadaşlar bin elli Ti ekran kartı, e, görüyorsunuz yüzde doksan dokuzda, yani tam çalışıyor. İşlemciyi aslında çok besleyemiyor gibi düşünün. Eğer işlemciye yük bindirip, e, ekran kartını rahatlatmak istiyorsanız çözünürlüğü arttırmanız lazım. Ama zaten şu an bu ekran kartı da mümkün değil. Ekran kartı sıcaklığı arkadaşlar altmış derece geçmez, geçemez. Çünkü bu, e, T D P değeri çok düşük bir ekran kartı. Harici bir beslemeye de ihtiyacı yok. P C I slotundan aldığı kadar, e, besleniyor. O da en fazla sıcaklık altmış olur. altmış beş yetmiş olmaz arkadaşlar. Çünkü, e, teknik o kadar. Yani ısınma şansı yok. Haricen bir yüksek seviye bir ekran kartı olsaydı ve haricen güç kaynağından da besleme alsaydı o zaman işler başka olurdu. Ama şimdilik, e, ekran kartı bu kadar. Takatı bu kadar, daha doğrusu gücü bu kadar.
Şimdi herhalde doğru yolda gidiyorum diye hesap ediyorum. Şuradan dönsem. Ara ara ben de arkadaşlar soldaki tabloya bakıyorum. İşlemci altmış derecede çakılı sıcaklık olarak. bin elli Ti şu an can çekişiyor. Takatının son seviyesinde. F P S değerlerini de buradan görüyorsunuz. Evet, sağdan geldik. Evet arkadaşlar, efsane otobüs modu Travego S ile ilgili testimiz de burada bitti. Şimdi geçelim benim de en çok merak ettiğim otobüse. Haydi bakalım, son yarışmacımız karşınızda. Evet, en yeni otobüs modumuz iki bin yirmi model Travego X arkadaşlar. Şimdi kokpitine geçelim ve testimize Travego X'e devam edelim. Perdeyi kaldıralım. Çünkü animasyon belki F P S'i etkileyebilir. Bunun da altını vurmayı başardık. Bunda havalı korna yok arkadaşlar ama kendi içinde retarteri var. Ee, iki bin yirmi model yeni çıkan bir otobüs modu. İçindeki kaplamalar ve dış kaplamaları, dış kaplama kaliteleri çok yüksek seviyede. Bakalım saat tekrar. Saat on iki, havada bulut yok. Araç seviyemiz iki.
Pardon. Evet. Benim en çok merak ettiğim bu modda arkadaşlar. Şimdi ben de soldaki tabloyu takip edeyim. Bakalım şimdi bu kısa İstanbul seyahatinde şehir içi gezimizde bize ne verecek, ne alacak? Buradan bir değerlendirmiş olalım. Burada gözünüz arkadaşlar e, ortalama F P S, F P S değerinde olsun. Bir de ne kadar işlemci RAM tüketiyor ona bakın. Tabi diğer değerler de önemli. Zaten e, tabloya bakınca herkes kendine göre bir pay çıkaracaktır. Dur ya, sakin. Tamam. Arkadaşlar E T S iki biliyorsunuz hemen hemen tüm e, sistemlerde üç aşağı beş yukarı çalışabilen bir sistem. Aynı zamanda e, şu an aynı ayarlarda, yani tüm otobüs modlarıyla aynı ayarlarda oynuyorum. Full ayarlarda oynamıyorum. Onu da önemli bildirmiş olayım. Ayarlar, bazı ayarları kıstım. Ama her otobüs içinde, yani her mod içinde kısılı olduğu için, aynı ayarlarda oynadığım için çok fark edeceğini düşünmüyorum. Eğer ayarları full açmaya kalkarsam özellikle otobüs modlarında grafik modu varken tekleme yapabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani şunu söyleyeyim kabaca. bin elli Ti gibi düşük sistem bir ekran kartınız varsa belli ayarları kısarak çok rahat bir şekilde otobüs modlarını arkadaşlar oynayabileceğinizi düşünüyorum. İsterdim ki bir otuz yedide yapalım. Evet, Travego X'te biraz yavaşlama oldu. F P S bayağı bir düştü. Demek ki bu modun biraz bir ayara, bir optimizasyona ihtiyacı var. Bunu da ben görmüş oldum. Dediğim gibi full ayarlarda oynamıyorum. Ayarlarım belli yerlerde kısık. Çünkü hepsini açarsam bin elli Ti'de arkadaşlar tat vermez.
Şu an nereye vurduğumun en ufak bir fikrim yok. Bir yere vurdum ama arkaya mı vurdum, nereye vurdum bilmiyorum. on sekiz Wolves Howlin' oyununu hatırlayanlar vardır. O oyun zamanında bile arkadaşlar modlar beni çıldırtır, delirtirdi. Yüklersin olmaz, alırsın olmaz, park edersin olmaz. En son bırakmıştım. T ki, e, ta ki E T S ikiye geçene kadar. Şunu da söyleyeyim. Keşke bu testi bir otuz yedide yapabilseydik. Belki bir otuz yedide daha iyi optimize olmuş ayarlar vardır. Ama, e, daha önceki videolarda söylediğim gibi hiçbir otobüs modu şu an bugün itibariyle bir otuz yedide çalışmıyor. Çıktıkça onları dener test ederiz. Bilginiz olsun. Vallahi İstanbul içerisinde otobüsü vurmadım, kaldırım taşı kalmadı. Ee, özellikle F P S arkadaşlar araçların yanından geçerken, e, bayağı bir zayıflıyor. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi iyi veya kötü modu aramıyoruz. Hangi mod sizin sisteminizde, kendi bilgisayarınızda üç aşağı beş yukarı nasıl çalışır onu göstermeye çalışıyorum amatörce. Eğer bu testin hatalı, yanlış veya çok eksik, yanlış yönlendirici ve de bilgilendirici olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar testimizi yeniden yaparız. Hiç önemli değil. Ayarlarımızı düzeltiriz ve tekrar çeker, düzeltme olarak bir daha yayınlarız. Bu arada işlemciden bahsetmeyi unuttum. Gerçi tabloda gözüküyor. İşlemcim arkadaşlar, e, Pentium kırk beş altmışın bir tık üstü sayılabilecek kırk altı çift sıfır. Tam bir ofis, e, bilgisayarı işlemcisi kendisi. iki thread, iki çekirdekli bir işlemci. İlk defa bu seriyle beraber Intel işlemcilerde iki thread, iki çekirdek olarak geldi. Daha önce sadece iki çekirdekliydi. Dediğim gibi yani belki E T S ikinin oynanabilecek en düşük minimum, e, sistem durumu bu bilgisayardır. Onu öyle söyleyebilirim. RAM hariç.
Biliyorsunuz bundan iki sene öncesine kadar bin elli Ti ve Intel kırk, kırk beş altmışlı bilgisayar toplamak en oko-, ekonomik, e, oyun giriş seviye bilgisayarıydı. Çok rahat bir şekilde toplanabiliyordu. O zaman ben bin elli Ti'yi altı yüz T L'ye almıştım Vatan Bilgisayar'dan. O zaman da normal fiyatları sekiz yüz elli dokuz yüzdü. Zotac bir kampanya yaptı ve ben altı yüz küsür liraya bin elli Ti'yi almıştım. Amacım ofis bilgisayarını toplamak, aynı zamanda da ara ara oyunlar oynamaktı. Bilseydik o zaman, e, başka bir ekran kartı alırdık. Tabii gün güne işler değişiyor. Bazen bu modda drop sorunları yaşadığımı ben de görüyorum. Sağa sola vurmasam iyi olur da. Bayağı hızlı düşüyor F P S burada. Yani yetmiş iken birden yirmilere düşüyor. Yavaş gireyim bari de buraya vurmayayım. Evet, bugün eğer bilgisayar toplamak istiyorsanız mutlaka A M D'nin yeni çıkacak olan üç bin üç yüz Ryzen üç serisini bekleyin. Eğer ondan da umduğunuzu bulamazsanız arkadaşlar A M D Ryzen bin altı yüz A F modeli çıktı. Yeni revizyon görmüş. Neredeyse A M D iki bin altı yüz ile birebir aynı olan işlemci. Sistem toplamaya oradan başlamanızı tavsiye ederim. Oyun oynamayı düşünen arkadaşlar için. Bir dahaki videoda arkadaşlar laptoplardan bahsetmeyi düşünüyorum. Ee, hata yaptıysak kusura bakmayın. Testimiz de burada bitmiş oldu. Kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler, iyi oyunlar. Tekrar görüşmek üzere.